Hoş geldiniz Kocaelispor kariyerimizin yeni bölümünde çok zor bir maçla karşınızdayız. Tuzla Spor'u konuk edeceğiz. Tuzla Spor bir üst ligde mücadele ediyor. Türkiye Kupası dördüncü tur maçında Tuzla Spor'la oynayacağız. Bedirhan Yıldız genç milli takıma seçilmiş. on sekiz yaş, on sekiz yaş altı milli takımla birlikte bu muhteşem bir haber. Daha önce evet hiç milli takım, genç milli takım formasında giymemişti. Yani tam böyle biraz gelişme gösterdi. Milli takıma gitmesi elbette ki sevindirici, güzel bir şey. Ee, ama biz sol kanatta kullanamayacağız onu. Ee, Beykan'ı atalım. Sakatlık dönüşü biraz e, eksiklik olabilir. Hayda, Okan sakatlandı. E, Okan yerine de o zaman Mertan'ı atalım. Ya hücumdaki oyuncuların devamlılığını kaybettik şu an. Ee, neyse Yalçın Coelho geldi. Coelho'nun kart cezası vardı biliyorsunuz. O zaman şöyle başlıyoruz. Sol açık ve forvetimizi değiştirmek durumunda kaldık. Sakatlık ve milli takım seçmesinden dolayı ki gurur verici bir olay. Evet Suat Kaya hocam nasılsınız? Hoş geldiniz. Bakalım sizi iyi ağırlayabilecek miyiz? Ee, kendi evimizde oynadığımız maçları fırsat bilmeliyiz. Hadi bakalım görelim sizi dedik. Pek etkili olmadı. Ali Palabıyık yönetiyormuş maçı. Mata ve Adeni bunlar tehlikeli bakıyorlar ya. Başlama vuruşu. Sol bekte de Süleyman Luş var. Süleyman Luş da çok iyi bir oyuncu. Bu seviyeler için özellikle profiline bakalım. Evet. <laughs> Evet. Dayanıklılık biraz düşükmüş ama Mehmet Tayfun iyi bir deneme olmadı. Mehmet Yılmaz çok iyi bırakmamış mıydı? Cem evet iyi pres yaptık, bastırdık. Beykan vurdu, olmadı. Ön alanda atak sürekliliğini sağladık. Allah'ım neler oluyor. Beykan, Kubilay, Tayfun, Cem vurdu ama bizim oyuncumuza çarptı. Aman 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 kaptan. Adeniyi tehlikeli. Mehmet iyi bıraktık. Muhteşem paslaşmalar. Penaltı. Beykan kullansın. İyiydi yani penaltısı. Soğukkanlılığı ve bitiriciliği çok iyi Beykan'ın ters köşeye. Ee, altıncı dakika çok hızlı başladık. Çok iyi başladık. Kendi evimizde zaten iyiyiz ama Tuzla Spor'a karşı da bu kadar iyi olabileceğimizi düşünmüyordum açıkçası. Ee, yani onlar maçı dengelemeden koparmamız lazım. Çünkü şu an kalemize şut çekemediler. Maçın henüz başı on beş dakika, ilk yarının üçte birlik bölümünü değil mi? Böyle anlatırlardı. İlk yarının üçte birlik bölümünü tamamladık kalan diye. Maçın altıda biri tamamlandı. Haydi Kubilay. Olmadı, olmadı, olmadı.
Evet, otuzuncu dakikayı geride bıraktık. Ee, iyi oynuyoruz. Çok iyiyiz. yüzde altmış dört topun kontrolü, altı şut çekmişiz. Üçüncü bölgedeki paslar yirmi yediye dokuz. Ee, bu da çok önemli. Üçüncü bölgemizde gelip paslaşamıyorlar ama biz rakip e, ya biz üçüncü bölgede daha fazla pas yapıyoruz. O gün Bayrak kart görmüş sağ bekleri. Ee, evet bizim sol sağ bekleri de çok iyi ya. Bu, bu çocuklar yalnız paralar güzel paralar da. Ee, çocuklar çok iyi şey ya. Yani hakikaten e, bu işi halletmemiz lazım. Süleyman Luç takımdaki diğer futbolculara göre en fazla top kazanan oyuncu olmuş. Süleyman Luç'tan bahsetmiştik. Hemen bir kendini göstermiş. İsmail Konuk e, en fazla top kaybı yapan oyuncu. Stoper İsmail. Buna ekstra bir pres vereceğim şimdi. Rakip bölgede birçok atakta şut çekememişler. Rakip sahada topa sahip olma konusunda sıkıntı yaşamışız ama üçüncü bölge paslarımız fena değil. E, tehlikeli bölgede e, faul yapmamışız. Rakip ceza sahasındaki topların birçoğunu da olumlu kullanmışız. Performansı beğenmedim desek bir Mertan e, moral bozukluğu yaşadı. Önemli değil. Biz ne yapacağız? O gün. Bir dakika. Kimdi en fazla top kaybı yapan? Ha, O gün Bayrak pardon. Sağ bek miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? İsmail Konuk ya. Özür dilerim ya. O gün kaldı aklımda. İsmail Konuk. Evet, özür dilerim. Stoperdi diyorum ben çünkü. O gün Bayrak. Ee, zayıf ayak diyelim ve her zaman pres yap diyelim. Ekstra. Zaten top kaybetmeye yatkın bir oyuncuymuş. Yani ya da bu maç özelinde kötü gidiyor. Bunu biraz daha zorlayalım. İsmail'e ekstradan hata yaptırmaya çalışırsak bence oradan bir şeyler çıkartabiliriz. Eyvah. Yapmayın. Duran top yemeyelim. Hadi bakalım. Ceza sahasına paslaşarak gir talimatı verdik. O gün, o gün dedik. Al işte o gün attı. Ah, bir birlik beraberlik. O gün, o gün diye diye zorla adama gol attırdık. Rakip ceza sahasına paslaşarak gir tavsiyesi geldi. Yaptık onu. Bakalım sonuç alacak mıyız? Kubilay çok iyi bıraktı. Tayfun, Tayfun, Tayfun. Yapma be paşam. Yalçın çok çabuk yoruluyor. Cem düştü oyundan. Allah, Okan atacağım seni. Bu turu geçmek istiyorum çünkü. Atilla iyi değilsin. Mehmet Sak'ı attık yerine. Devam ediyoruz. Tayfun yerine de Bartu atalım. Mehmet Yavuz. Ah be Okan. Hafif sakatlığı da var. Bir şey de diyemiyorum şimdi. Yalçın çok iyi bıraktı Onur. Onur, Onur, Onur. Onur olmadı. on üç beşi kaleyi buldu. İyi. Çok iyi oynuyoruz ya. Eyvah. Bak yine o gün.
Adamın adı çok tehlikeli, bir şey söylemeyeceğim. Telaffuz etmek istemiyorum da ondan oldu yani. Çapraza. Ulan uzatmada da yenmez ya. doksan artı beşte de yemezsin yani. Öf, iyi bir oynadığımız bir maçtı. Rakipten daha fazla şut çektik. Rakipten daha fazla topa sahip olduk ve rakibin iki katı üçüncü bölgede pas yaptık. Evet ama bunların hiçbiri hiçbir şey ifade etmiyor. Sonuçta iki bir kaybettik. Sadece bu veriler rakipten daha iyi oynadığımızı gösteriyor bize. Bizim e, yolumuza devam ediyoruz. Zaten bu turu geçtikten sonra çok daha iyi bir takımla eşleşecektik ama yani bu turu ya üzen şu açıkçası. Turu geçebilecek oyunu oynayıp da geçemeyince insan üzülüyor. Serik Belediye deplasmanına gideceğiz. Oyunculara bir gün dinlenme verelim mi? Hadi hepsine verelim. Atilla Turan sen yoksan. Ee, Mehmet Sak var burada. Yiğit Canguru devam diyoruz. Kubilay Yavuz'u övelim. Antrenmanda herkes çok iyi performans göstermiş. Mehmet Taş etkileşim, oyuncuyla konuş, oyuncuyu öv. Antrenman performansının gelişimini öv dedik. Tayfun Aydoğan etkileşim, oyuncuyla konuş, oyuncuyu öv. Antrenman performansını öv dedik. üç oyuncumuz övgüyü hak etti. Herkes iyiymiş ama antrenmanda. Bu güzel bir istatistik bence. Eren'in gelişme süreci. Eren hangi Eren? Eren Bilen. Hmm, kaleci. yirmi bir yaşındaki genç kaleci. Serik deplasmanına gidiyoruz. Antalya'ya gidiyoruz. Kasım'da da güllük gülistanlık bir hava var. Antalya'da da evet güzel günler geçireceğiz inşallah. Takım bir gün önceden gitti Antalya'ya. Biraz dinlendiler kampta, otelde. Evet şimdi maça çıkacağız. Ee, sol açık yine Beykan. Forvet'te gerçi Okan iyileşmişti ama yine de e, yani Mertan da olsun, form tutsun. Bakalım kimler var. Ee, Üstün Bilgi. Üstün Bilgi'nin adı tanıdık geldi diyeceğim. O da Kurtlar Vadisi'nden. Üstün Kısa. O yüzden devam edelim. Bence hiç buraları şey yapmayalım, karıştırmayalım. Ee, umarım Akdeniz'den üç puanla geri döneriz Marmara'ya. bir sıfır Güzel bir skor olur bence. Ama bunun için önce gol yemememiz lazım. Burak, evet Gökhan. bir sıfır da hiç beni mutlu eden bir skor değil ya. Yani atak yediğimiz maçlarda bir sıfırı daha rahat ko- koruyoruz ama F M'de özellikle bir de kritik anlar açıksa bir sıfırda hiç pozisyon yok. Sonra bir pozisyon gösteriyor. Eyvah. Yiyoruz. Cem yetişemedi. Evet Mehmet. Allah'ım Mehmet muhteşem bir dribling ama evet Mehmet yani o kadar da zorlama anlamsız oldu. İki şut çektik. Kaleyi bulan şut yok. Rakip ceza sahasına paslaşarak gir talimatı verdik. Bakalım biraz daha organize bir takım olarak sonuç alabilir miyiz? Bu arada evet, çok güzel bir organizasyon. beş numara bekletmeden muhteşem gönderdi. Batuhan arka direkte hiç zıplamadan direkt böyle gelişine vurdu kafayı ve Serik Belediyespor'u bir sıfır öne geçirdi. Yani iki mağlubiyet üst üste almak üzer beni ama bir yerde de bunun gerçekleşmesi gerekiyordu herhalde ya. otuz beşinci dakika halen kaleyi bulan şutumuz yok. dört şut çektik. Top kontrolü bizde. üçüncü bölgede de fena değiliz ama rakip de iyi oynuyor. Aslında sahada istediğini daha fazla yapan biziz. Mehmet Sak, evet sol bek çok fazla top kaybetmiş. Zayıf karnımız sol bek. Demek ki devre arasında hocalarımızla konuşacağız ve bize bir sol bek e, talebinde bulunacağız. Mehmet, Mertan, Mehmet, Mertan kale boş olmadı. Olmadı. Mertan iyi sıkıştırdı ama olmadı. Evet, şöyle bir durduralım şimdi. Mertan solda oynayabiliyor mu? Evet, Mertan solda oynayabiliyor. Bakmadan evet dedim ama bence oynar. Sağ ayaklı çünkü. Ee, Okan'a attık. Evet, başladık. Hadi bakalım. Cem kaptırmasan çok iyi olmayacak mıydı? Aferin Coelho. Mehmet. Cem. Çok güzel paslaşmalar bunlar. Mertan offside'miş zaten de. İyi geldik oraya kadar ama niye olmadı? Başarabilirsiniz çocuklar dedik. Evet, bir duraklama dönemi olacaktı zaten. Böyle bir şey bekliyorduk. Mertan güzel orta olmadı. İyi çıkardılar. Batuhan golün sahibi. Mehmet aferin. Yani lan Mehmetlere bak ya. Tereyağdan kıl çeker gibi ikisi de topu alıyor. Çok iyi gönderdin. Okan tek başına bir şey yapabilir mi? Elinden geleni yapabilir ama sonuç istediğimiz gibi olmayabilir. Tayfun penaltı mı?
Biz yapmışız faulü. Ee, aferin Yalçın, Cem, Mehmet. Hızlandı oyun. Tayfun çok iyi gördü be. Mehmet. Ya hep Mehmet var. Hep Mehmet diyorum. Tayfun beni geçen maçta böyle heyecanlandırdın. Şimdi de heyecanlandırdın. O yüzden seni çıkartıyorum. Dayanamıyorum böyle. Bartu, Kubilay da çok yorgun. Ee, Mesut olur mu? Olmaz. Cihat herhalde biraz daha yakın. Ee, Yiğit Ali Bayrak. Yiğit Ali Bayrak. Evet, o atletizmi belki veremeyebilir ama teknik kapasite olarak bence isteğimizi karşılayacak. Coelho yerine de Alpay Çelebi'yi atayım. Kondisyonlar bitti. Mehmet Yılmaz yerine Yiğit Cangu'yu atayım. Devam. bir sıfır gerideyiz. Oyunun bazı dakikaları etkili olduk. İyi olduk. Sahaya da ağırlığımızı koyduk ama ne yazık ki istediğimiz sonucu alamadık. Evet, iki sıfır, bir sıfır kaybettik. Sanırım liderliği verdik mi? Gerçi dört puan fark vardı galiba. Namağlup unvanımızı Akdeniz'de bırakıp geri dönüyoruz. Evet, dört puan fark var. En azından liderliği bırakmayacağız. Batuhan Kırdaroğlu kardeşim <laughs> eyvallah. Yani namağlup unvanımızı elimizden aldın. Ne diyeyim? Neyse, şurada biraz dinleneceğiz. En azından Adıyaman'a gideceğiz. Geçmiş olsun Adıyaman. Konuğumuz Adıyaman. Tekrar tekrar çok büyük geçmişler olsun diyoruz. Ve maça başlayacağız. Forvetimiz yine Okan hücum hattında. Ee, orta sahada değişikliklerimiz var. Erol hocam hoş geldin. Çok güzel ağırlayacağız sizi. Ee, orta sahada Mehmet Sak var. Cezasından dolayı oynatamadık ee, orta sahadaki Mehmet'i. Kimse fark etmesin diye yerine başka bir Mehmet koyduk. yirminci dakika itibariyle beş şut çekildi. Toplam üçünü biz çekmişiz. İkisini rakip. Kaleyi bulan şutu yok Adıyaman'ın. Top kontrolü de tamamen bizde. Hadi bir duran toptan bir öne geçsek şöyle güzel olmaz mı? Beykan çok güzel. Budur işte ya. Evet. Attık. bir sıfır öne geçtik. otuz ikinci dakika. Beykan uzak köşede Kubilay'ı gördü. Yani orada o rakibin de müdahalesi var ama yeterli değil.
İç içe geçme olayını da bir düzeltseler. Hani ve o temas olduğu zaman yere düşse falan. Değil mi? Güzel olurdu. Oo, Mehmet ne yaptın? Mehmet niye böyle bir şey yaptın ki yani? Ne oluyor sana? Neden yani? Ne alaka? Evet, şimdi ne yapalım? Orta sahayı iki kişiyle tutabilir miyiz? Kubilay ve Tayfun'la, yoksa şöyle üçleyelim. Okan yerine Bartu Elmaz'ı atalım. Bartu'da bir sekiz numara gibi kullanalım. Ne dersiniz? Bence çok iyi olur. Haydi Cem. Kontradan ikiyi bulun işte ya. Oo, hemen de golü yedik. Hemen de yedik golü. Cem kanat forvet hücum. Beykan'a da aynısını yapacağız. Kanat forvet hücum diyelim. Evet. Hiç iyi oynamadınız. Yani Mehmet sen de nereden gelip çift alıyorsun adam abi. Hiç alakası olmayan, yani hiç gereksiz bir pozisyon. Beykancığım ya bu, bu tarz hareketler çok gereksiz. Hadi Coelho. Atilla olmadı. Yemedi. Tekrar Atilla. Düzgün kullan kardeşim benim. Çok iyi girdin çizgiye. Kubilay kaleye vurmadan arkaya çıkarsam belki biraz daha etkili olabilirdik. Bir duran top. Eyvah eyvah, tehlikeler duran topla geliyor. Kubilay'ı da Messal'a hücum yapalım. Evet, o boş alan koşularını da e, göstersin. En azından koşu yoluna atacak toplarda ön alanda olur ve etkili olur bence. Coelho, Yalçın orta sahada çok kalabalık basıyorlar. Üçüncü bölgede değil de şey, e, yüksek değil de orta bölgede pres yapıyorlar. Kubilay. Hadi Beykan. İşte bu Kubilay. İşte tam da bundan bahsetmiştim. Boşalan koşularını Messal'a hücum yapalım. Daha fazla gösterir diye. Biraz burada topu demledik. Yavaş yavaş ve orada attı koşuyu. Beykan'ın da biraz geri gelmesiyle. Evet, stoper ve be, e, bek arasına attığı koşuyla skoru bulduk. Bu işe yaramayabilirdi de arkadaşlar. Ama Metsal'a hücum bunu yapar. Bunu kullanabilirsiniz. Her yaptığınızda işe yarayacak diye bir şey yok.
Ama yaradığında da e, insanı gerçekten mutlu ediyor. Çünkü gerçekten taktiksel olarak yaptığınız bir şeyin, hayal ettiğiniz bir şeyin karşılığını şu an oyunda aldık. E, seksen beşinci dakika oyuncularımız yoruldu evet ama bu yorgunluk bizi durdurmamalı. Beykan yerine Mertan'ı atalım. E, hatta seni ters ayaklı kanat destek yapacağım burayı. Kubilay'ın rolünü biraz daha arttırabiliriz belki. Sağ bek Mehmet Yılmaz çok yorgun. Ya Yiğit Canguru da çok şey düşüyor seviye. E, Alpay Çelebi olabilir oraya sağ beki. Ya sadece orada tutsun savunma amacıyla. Ama neyse, rakibe de bir tehdit olarak orayı bırakalım. E, Tayfun iyi oynuyor. Ya değiştirmek de istemiyorum açıkçası ama e, Mesut Tunalı'yı mı atacağız iki yönlü orta sahaya? Güç bir diyor yani şu an kıran kırana bir maç. Yiğit Ali, o zaman şöyle yapalım ya. Ya ne yapayım? Ve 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 kazandık. Evet. Ee, güzel maçtı, iyi maçtı. Ee, bazı bölümleri de kötü oynasak da sonradan e, ufak tefek dokunuşlarla galibiyet almayı başardık. Tekrar Adıyaman'a da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. E, aslında bir bölüm oynamadım. Ben, fark eden arkadaşlar olmuştur. Ya İskenderun spor maçı vardı. Yani tam zaten duygu yoğunluğu oldu. Zar zor başladım video çekmeye. Bir de İskenderun maçı. İskenderun maçından sonra Van Spor maçı vardı. Yani Van Spor'da deprem yaşamış, kayıplar verdiğimiz bir yer. Bir de ondan sonra kupa maçı Soma Spor'la oynadık. Madencilerin orada çabaları, uğraşları beni çok böyle etkileyen bir bölümdü. Paylaşmadım o bölümü zaten. Hatta fikstürden gösteririm şimdi size. Şurada İskenderun Spor, Van Spor ve Soma Spor bölüm beni çok etkiledi. O yüzden paylaşmadım. Ee, şimdi Karacabey Belediye maçı var. Ee, bu bölümden sonraki bölüm de ekiple yapacağız. Ee, ben aslında şöyle yapayım. Trabzon maçına kadar bölümü de çok da uzatmamak adına. Tudor Bartuğ'un kiralık sürecinden memnun değilmiş. Ee, neden defansif orta saha olarak oynatmıyorsun? O mevkide oynamışlığı çok. Oo, bu biraz sert mi olur? Bakalım ne diyecek. Hatırımı kırma, iyi, iyi, iyi iki arkadaşız. Ee, e hadi böyle diyelim de biraz vakit kazanalım ya. İyi arkadaşız falan diyor Tudor. Trabzon F K maç önündeyiz. Biraz hızlı geçeceğimi söylemiştim bu bölümü.
Adıyaman Belediye maçını oynadıktan sonra Karacabey, Fethiye ve Kastamonu maçlarını yaptık. üç maçta sadece birer gol attık. Üretme konusunda biraz sıkıntılarımız var ama iki galibiyet bir beraberlik almak için yetti. Şu an Trabzon F K'nın iki puan önündeyiz. Bu maç e, her şeyi belirleyecek maç değil ama kendi evimde oynayacağım. En azından bu maçtan üç puan almak zorundayım. üç puan alamazsak da kesinlikle kaybetmememiz gereken bir maç. Çok önemli. E, tek başıma olacak son bölüm bu. Bir sonraki bölümde transfer dönemine denk geleceği için transfer komitemizle, kurmaylarımızla bir bölüm gelecek. Takımdaki eksikleri ben onlara rapor olarak bildireceğim ve yardımcı ol- olacaklar. Onlar da bana takımı bildir dedik. Bedirhan milli takımdan geldikten sonra <laughs> yüz paketini de, şey pardon yüzünü de ben kendim ekledim. Mehmet Ak Düzyurtspor'un, pardon bin dört yüz altmış bir Trabzon F K'nın teknik direktörü Mehmet Ak da evet iyi bir isim. Hoş geldiniz hocam diyoruz ve İnşallah üç puan alarak buradan ayrılacağız. Utku, Berkay, Kerem, Özkan, Arif Morkaya var. Yine e, tanıdık, aşina olduğumuz bir isim. Arif Morkaya da başka kimler var? Benim tanıdığım başka e, Onur Akdeniz. E, evet, Trabzonspor'da mıydı? Yok, Trabzon F K'daymış direkt. Onur Akdeniz ismi de tanıdık geldi. Buğrahan Karslı. Onur'un pozisyon alması çok iyi değil. Yani Okan'ın topsuz alanı nasıl? Evet, Okan biraz sıkıntı çıkartabilir bu arkadaşa. Evet, Bedo da artık genç milli takım oyuncusu, genç yaşta e, milli takım formasını giydi. İnşallah ilerleyen dönemlerinde de bütün kategorilerde oynayabilir. A milli takım biraz zor. E, seviye olarak ne gösterecek bilmiyorum. E, ama U on sekize seçildi. Yani bir U, U yirmi bir falan olsa biraz daha böyle e, iyi olur bizim için diyecekken Duran toptan bin dört yüz altmış bir Trabzon golü buldu. Buğrahan ve Gökhan. Evet, çok güzel. Logo paketleri biraz eski olduğu için e, isim değişiklikleri, herhalde takım değişiklikleri de oldu muhtemelen. O yüzden logolar bu şekilde kalmış. Kubilay, bir duran topta biz atalım ya. Bir tane de duran toptan biz atalım. Hadi Bedo, çok iyi girdi. Tayfun. İşte bu. Evet, Tayfun Bedo işbirliği ama tabi burada Bedo'nun işi Bayağı iyiydi. İçeri çevirdi Tayfun sağ ayağının içiyle. Bu pozisyonlarda Tayfun ceza sahasında topla buluşuyor. Atamadığı durumlar da oluyor. Bizi çok sıkıntıya soktu bazı maçlarda. E, gol beklentimiz eşit. Toplu oynama bizde daha iyi. Üçüncü bölgedeki pas konusunda daha iyiyiz. E, şut sayılarımız da çok iyi. İki takım da çok iyi ya. Yani iki takım da iki takımın da yaptığı olumlu şeyler daha fazla. Hadi futbol nasıl oynanır gösterin. Hadi Bedirhan bak fotoğrafını da koydum. Bedon benim be. elli üç elli dört dakikalar hızla ilerliyor. Özkan Yıldırım. Vay. Özkan şimdi şey geldi direkt. Bir dönem alıyorduk ya yurt dışından. Oo, Cem ağır sakatlık geçirdi şu an. Ee, Beykan buraya tavsiye ediliyor. Bedo'yu oraya atsak. Şöyle yapayım o zaman. Bedo'yu buraya attım. Cem Beykan değişikliği yaptık. Bedo'yu burada kanat destek olarak kullanacağım. Bakalım biraz genişte oynasın. Çizgiyi zorlasın. Atilla, Beykan. Çok iyi diyecektim ama biraz hızlı gitti top. Eyvah. Topları iyi dikiyor rakip kaleci. Yemeyin, yemeyin. Huy. Yani <laughs> bizim için çok sıkıntılı durumlar. Kubilay ve Yalçın. Evet. Çok önemli bir maçta attı golü. Yalçın. Partneri Coelho sakat, uzun bir sakatlık süreci var. Ee, o yüzden Alpay'la oynuyoruz. seksen beşinci dakikaya geldik. Orta sahada değişiklik yapalım. Mehmet Taş yerine <laughs> Mehmet Sak'ı atalım. Geçen maç, yani en son oynadığı maçta rakibine uçan tekme atmıştı neredeyse. Ee, Alpay Mehmet kondisyon olarak düşük. E, Tayfun'u çıkartalım. Çok iyi oynuyor ama Bartu'yu burada kullanabiliriz. Okan yerine de e, Cihat değil Samet Kaya'yı atalım ve oyunumuza kaldığımız yerden devam diyelim. Hakem Onur'u uyardı derken highlight direkt oradan başlayacak diyecektim ama konsantrasyonunuzu kaybetmeyin diyelim. Evet, avantajı elimize aldık şu an. E, Trabzon, Trabzon F K ile oynayacağımız deplasman maçı e, artık bizim için kaybetsek de e, çok da önemli değil açıkçası. beş puan fark var. Bir mağlubiyeti hadi o deplasmana yazalım. Ki rakip de daha çok maç kaybedecektir. Fethiye otuz dokuz, Trabzon F K kırk üç, Kocaelispor kırk sekiz puan var. Bucaspor e, otuz sekiz ama Artık Fethiye Spor ve Buca Spor, açıkçası bunların ben şampiyonluk yarışında olabileceğini düşünmüyorum. Her zaman beş puan altı puan civarında devam edeceklerdir ama hiçbir zaman hani o ikinciliğe, ikinci basamağa yükselmeyi gerçekleştiremeyecekler diye düşünüyorum. E, ama kesinlikle playoff'ta olacaklardır. Sarıyer de fena değil, playoff zorluyor. Kırklareli de aynı şekilde playoff zorlayan takımlar arasında. Asistanı gönder diyelim. Evet, Yalçın Kılıç'ın performansını övelim. Çok iyi oynadı kaptan. Emektar stoper. Emeklerine sağlık. E, yenilmezlik serimiz beş maç, dört galibiyet, bir beraberlik. Yani on üç puan topladık bu beş maçta. Bizim için güzel geçti ligin ilk yarısı. Tabii Dünya Kupası olduğundan dolayı on beş Ocak'ta liglere start vereceğiz. on iki Ocak'ta e, transfer sezonu açılıyor. İki, ikincilik kırmızı grup için ve e, Şubat'ın dokuzunda sonlanıyor. Artık bundan sonrası benim için rahat. Ben e, takımın eksiklerini rapor halinde e, bizim kurmaylarımızla birlikte değerlendireceğimiz bölümde onlara sunacağım. Onlar da bana çözüm üretecekler. Ben üstüme düşeni yaptığımı düşünüyorum. İlk yarı performansım beş puan önde, ligi zirvede tamamlamak e, oldu. Güzel oldu bu performans. Okan on dokuz gol atmış. Kubilay yedi elli dört puan ortalaması ve sekiz asisti var. Aynı şekilde Cem Ekinci de sekiz asist yapmış. E, kalecimiz pas isabeti en yüksek olan oyuncu. Kubilay altı kez maçın adamı seçilmiş. Mehmet Taş ve Mehmet Yılmaz en fazla sarı kart gören oyuncular ki mizaçları da zaten e, sert. Biraz da sert oynamalarını istiyoruz. Savaşçı orta saha rolü verdik. Artık yük benden kalktı. En az on beş yirmi gün ben rahatım. Kurmaylar düşünsün diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bölümlerde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.